Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Aynı zamanda bazı altcoin'lere bakacağız. TL'nin dolar karşısında olan performansını inceleyeceğiz. Yani böyle dolu dolu tüm piyasayı değerlendireceğimiz bir video yapacağız. Videoya geçmeden önce Huobi borsasının kripto analiz ailesine özel bir kampanyasını ve aynı zamanda future işlemleri açmasıyla beraber mevcut bir kampanyasını duyurmak istiyorum. Öncelikle videonun açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olursanız borsaya 50 dolarlık bir hacim oluşturmanız karşılığında önümüzdeki ayın sonunda hesabınıza 10 dolarlık bir bonus tanımlanacak. Bu sırf kripto analiz ailesine bir özel bir kampanya. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda vadeli işlem yapan insanlar için de burada iki tane etkinlik mevcut. Öncelikle vadeli işlem açan, herhangi bir future işlem açan 2000 kişiye 10 dolarlık bir bonus tanımlanacak. İşlemi açtıktan sonra buradaki etkinlik katılım formundan formu doldurmanız gerekiyor. Aynı zamanda gün gün birkaç gün eğer işlem açarsanız yine 2000, 3000 ve 4000 dolarlık havuzda katılanlar arasında paylaştırılacak. Borsa oldukça kolay kullanıma sahip olan bir borsa. İşte marketler kısmından zaten spot alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Buradan margin işlemler yapabilirsiniz. Trading bot özelliği de mevcut aynı zamanda. Türevler kısmındansa futures işlemler yeni aktive edildi. Future işlemleri de değerlendirebilirsiniz. Future işlemler aslında kısaca söylemem gerekirse sizin gelecekte Bitcoin fiyatını tahmininize bağlı olarak açmış olduğunuz işlemler. Piyasada birçok kez görmüşsünüzdür. İşte opsiyon işlemlerin, vadeli işlemlerin süresi doluyor. Bu Bitcoin fiyatını negatif etkiler gibi haberler dolaşır. Bunun nedeni ise vadeli işlemler dolduğunda işlem açan insanların ellerinde bulundurduğu Bitcoin'i alıp veya satacak olması. Bu da Bitcoin fiyatını tabii ki global ölçekte etkileyen durumlardan biridir. Son günlerde de yaşanan düşüşün nedenlerinden birini buna bağlayanlar da çok oldu. Bana sorarsanız evet, bu da bir etkendir ama Bitcoin'in son düşüşü vadeli işlemlerden daha ziyade tekniğin ve temelin birleşmesiyle dünyada globalde yaşanan gelişmelerin kripto para piyasasına da diğer piyasalara olduğu gibi etkisinden kaynaklanıyor. Buradan haftalık, daha sonra çeyreklik pozisyonlar açabiliyorsunuz. Pozisyon açmak için open, kapatmak için ise close kısmından işlem yapıyorsunuz. Aynı zamanda 125x'e kadar kaldıraç kullanabilirsiniz bu işlemlerde. Ve sadece Bitcoin değil, Ethereum, Link, DOT, EOS ve birçok farklı kripto paranın vadeli işlemleri şu an borsada aktif olmuş durumda. Bu kampanyanın linki de videonun açıklamalar kısmında olacak. Böylelikle bunu diyerek hemen konumuza geçelim.
Arkadaşlar, öncelikle Bitcoin yükselen trendini beklediğimiz gibi aşağıya doğru kırdı. Hatta bugün 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman bir retest hareketi de gerçekleştirdi ve üzerine atamadı tekrardan. 4 saatlik ribbon'ın da altındayız. 4 saatlik ribbon'ın üst ortalaması anlık olarak 55.000 dolar civarına denk geliyor. Bu yüzden Bitcoin'de hala düşüş trendi devam ediyor diyebiliriz. Hem kısa vadede hem global ölçekte bir düşüş trendindeyiz. Piyasayla ilgili herhangi bir pozitif gelişme mevcut değil maalesef. Yani anlattığım hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama ben şahsen hala piyasanın toparlanmış olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki her düşüş sonrasında bir tepki alımı olur. Şu anda da öyle bir alım içerisinde olduğumuz düşüncesindeyim. Eğer 4 saatlik ribbon'un üzerine atarsak, 55.000 dolar üzerine atarsak ve kapatmalar yapmaya başlarsak tekrar bir değerlendirme yaparız. Ama Bitcoin için makro ölçekte tekrar boğa koşusunun devam etmesi için aşılması gereken seviye 60.000 dolardır. Üzerine basarak söylüyorum, 60.000 üzeri yapılmamış kapatma Bitcoin'de hala bizim düşüş trendinde olduğumuzu gösteriyor. 60.000 dolar üzerinde yapılacak kapatmaysa tekrar yeni bir trende gireceğimizi gösterir. Bu kadar büyük bir interval olması, ara olması belki sizi rahatsız edebilir. Ama arkadaşlar, yani sallamasyon yaparak analiz yapılmaz. Bu işin bir kuralı vardır, stratejisi vardır, şartları vardır ve anlık olarak Bitcoin çok böyle geniş bir bantta olduğu için maalesef önümüzdeki destek ve direnç alanları da biraz böyle geniş bir bant içerisinde yerleşmiş olabiliyor. Bitcoin için en önemli direnç alanı 60.000 dolardır. Kısa vadeli trade kovalayanlar içinse burada görmüş olduğunuz trend line'ın üzerine kırmasını beklemekte fayda var Bitcoin'in. Bu da zaten anlık olarak yine 54.000 dolar civarına denk geliyor. Daha sonrasında ise 4 saatlik ribbon'ı takip edebilirsiniz. Bu dönemde tabii ki altcoin'ler Bitcoin'den daha kötü etkileniyor. Bitcoin'in geri çekilmesi altcoin'leri daha da eziyor ve Bitcoin dominansını yukarıya doğru götürüyor. O yüzden genel olarak altcoin'lerde uzun vadeli veya orta vadeli pozisyon açmanın çok doğru olacağını düşünmüyorum. Vurkaç yapmak en iyisidir. Kendi Twitter sayfam üzerinden de işte 2 gün önce AVAX aldığıma, Quantum aldığıma ve Matic aldığıma dair bir bildirim yaptım. AVAX'ı dün mesela %7 kar ile elimden çıkardım direkt. Burada da paylaştım. Matic ve Quantum'u ise tutmaya devam ediyorum. Quantum'la ilgili daha farklı bir durum söz konusu. Onu da hemen size göstereyim. Quantum'un öncelikle ay sonu güncellemeleri mevcut. Bu güncellemeler Quantum fiyatını pozitif yönde etkileyebilecek güncellemelerdir. Aynı zamanda baktığınız zaman burada bir çanak formasyonu mevcut ve bu çanak formasyonunun da yukarıya doğru kırıldığını görüyoruz. Böyle çizmemiz gerekirse eğer Quantum'da da eğer Bitcoin'de tabii ki müsaade ederse Önümüzdeki dönemde çanak formasyonunun tamamlanmasıyla beraber yaklaşık olarak 12 dolarlara doğru bir atak görmemiz mümkün. O yüzden Quantum'u elimde tutmaya devam ediyorum. Tabii ki yine stopumu koyuyorum. Çünkü dediğim gibi piyasa güvenilir bir durumda değil. Ama böyle vurkaç ürünlerine de tabii ki ara ara deneme yapabiliriz. O yüzden Quantum benim şu anlık elimde tuttuğum böyle en önemli coinlerden diyebilirim. Evet, şimdi bir de dolar endeksine bakalım. Çünkü biliyorsunuz global ölçekte tüm piyasaları etkileyen en önemli indikatör dolar endeksidir. Artık bizim haftalardır konuştuğumuz direnç alanına doğru dolar endeksi de gelmiş durumda. Arkadaşlar şimdi bu konuyla ilgili tekrar üzerine basarak söylüyorum. Görmüş olduğunuz üzere dolar endeksi burada bir falling wedge yapısını yukarıya doğru kırdı ve önünde çok önemli bir direnç alanı mevcut. Bu direnç alanı 93.5'lere kadar uzayan bir bant. Eğer 93.5 yukarıya doğru kırılırsa dolar endeksinde ben tekrar çok çok daha yukarılara, yüzlere doğru bir atak görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer böyle bir şey yaşanırsa bu kripto para piyasasına ayı sezonunun gelmesine neden olur. Global piyasalarda da sert bir geri çekilme yaşanır. Bunu tekrar üzerine basarak söylüyorum. İzlenmesi gereken en önemli temel grafiklerden biri dolar endeksi grafiğidir. Benim de radarımda, hatta Bitcoin'den çok neredeyse dolar endeksini izliyorum diyebilirim. Bunu da üzerine basarak söylemiş olayım. Aynı zamanda dolar endeksinin yukarıya doğru gitmesi tabii ki bizim kendi para birimimiz olan TL'yi de negatif yönde etkileyen bir şeydir. TL tekrardan direnç alanının üzerine attı. Görmüş olduğunuz buradaki ribbon'ı hemen kapatayım, daha net görün sizde. Buradaki önce direnç olan alanı destek edindi. Altına inemeden tekrar yukarıya doğru atak yaptı. Ve TL için uzun süredir söylüyorum, bu alanın yukarıya doğru kırılması ki şu an üzerinde artık çok çok daha yukarılara doğru bir atak yapmasına neden olacaktır. TL için 8.6 civarı artık çok uzak değil. Daha sonrasında da 9 hatta 10'lara doğru, belki daha da yukarılara doğru maalesef ki hareket görebiliriz. Bu dönemde yatırım yapmaya dikkat edin. Mümkün olduğu kadar ben kendi adıma söylüyorum. TL'de para tutmamaya çalışıyorum. Eğer nakitte bekleyeceksem de dolar her zaman tercihimdir. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.